Ya bu naked motorlar var ya, şehir içerisinde kullanmak için harbiden en mantıklı makine ya. Şimdi gidip Racing alıyorlar, chopper alıyorlar. Tabii herkesin tarzına saygım var, o ayrı ama yani opsiyonel olarak şehir içerisindeki en kullanışlı motor naked motor. Hem manevra kabiliyeti diğer motorlara göre daha iyi, hem de yani seri, anladın mı? Hani manevra kabiliyeti iyi olan diğer motorlara kıyaben seri gidiyor. Gücünün durumuna göre Racing'e kafa tutabilecek seviyedeyken şehir içerisinde de çok kıvrak. Tabi scooterları saymıyorum. Scooterlar yani hem yakıt performansı olarak hem bagaj olarak şehir içi kullanmaya yapmıyorum. Bir de otomatik vites abi. Debriyaj vites atma falan uğraşmıyorsun hiç. Ama ve lakin hani biraz daha şeklim olsun istiyorsan, scooter'ı beğenmiyorsan naked motor en mantıklısı. Ki bu işi bence en iyi yapan marka da KTM. <coughs> Yani bir 390 Duke var mesela. Tek silindir. Ama ve lakin felaket ya. Bak bak, gördün mü? Hop. Hop. Çılgın. Motosiklet kullanmak çok manyak bir şey değil mi ya? Bak mesela. Hop. Hemen şuradan sıyırım. Kaç amına koyayım. Ne uğraşıyorum? Tek dezavantajı, en büyük dezavantajı da yani kaza <laughs> olayları. Kaportası yok, kaporta sensiz. Tek ve en büyük dezavantaj. Onun dışında oldukça eğlenceli, opsiyonel. Büyük motorlar mesela uzun yolda çok avantajlı, tamam mı? Böyle hani bindim 1000 kilometre yol gideceğim falan. İnanılmaz avantajlı ama şehir içerisinde yok abi. İşkence onlara binmek.